Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk hepinizi. Sizler için Sıla Türkoğlu'ndan yeni görüntülerle geldim arkadaşlar. Yapımcısıyla güzel paylaşımlar yapan güzel oyuncumuzun bu muhteşem bu ve yepyeni görüntülerini sizler için video haline getirip sunmaya devam ediyorum. Güzeller güzeli oyuncumuzun muhteşem görüntüleri, muhteşem paylaşımları ve arkadaşlarıyla paylaştığı özel görüntüleri bizim kanalda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunun için sadece kanalıma destek olup abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel ve en özel paylaşımları Ortaya Karışık kanalı sizler için sunmaya devam edecek. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.